Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Titan T V Man yani sikibidi tuvalet oyunu oynayacağız. Bakın bu oyun mükemmel bir oyun. Sen kime lazer atıyorsun lan? Ha, sen kime lazer atıyorsun oğlum? Al bakayım. Gördün mü? Al bakalım. Meow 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 meow. Çok iyi ya. Bekle, al bakayım. Bak burada jetpack'i kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bakın yana kesiyorum. Kanca. Al bakayım. Sesi duydunuz mu? Bakın arkadaşlar. Oha. Yes diye bir ses çıkıyor. Dedi. Oha, parazit Titan Speaker mı? Oğlum üç tane boss gibi tuvalet. Çimen nasıl halledelim? Biz bunu nasıl halledelim? Biz bunu nasıl halledelim oğlum? Hallederiz. Diğerine de vurayım, buna da. Kafasına soktum, kancayı çıkarttım. Boğazına sokladım. Bir de yandan kafana. Hop, yukarı gitme lan. Yukarı gitme lan. Aşağı git. Oğlum onlar ne? Oha, benim bir tane hoparlörümü kırmış. Kır kır. Yok, kırmamış. Ben burada kırık gösteriyor. Gel bir de sana yapalım. İki dakikada şu iki dakikada şu iki tuvalet öldürdüm arkadaşlar. Işınlanma bastırma falan. Like yaptım, ölecek diyor. O kadar mutlu oldu ki diyecektim. Öldü. Kapat da müziği.
Four, four. Dostuma yardım etmeliyim. Four, four. Bak şu gitsin. Anlamıyorsunuz. Oyun sana diyorum. Arkadaşlar ışıktan rahatsız olduysanız kapatayım. Kapatayım rahatsız olduysanız kapattık. Ya da şunu öldürdükten sonra Fox diyor four. Kaçıyor ya. Hı, koşamayacağım ama sanırım. Hı. Bekle bekle, şunu öldürmem lazım. Fox diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar altıda şey oluyordu. Şunun suratına yumruk atıyordum. Kırılıyordu. O ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Lan hoparlörümü patlattınız. Fox diyor. Arkadaşlar hoparlörümü patlattılar. Fox diyor. Mal mı bu? Galiba mal arkadaşlar. Oğlum bak, bana bakacağım, bana. Kafasına yandan sokacağım. Aa, jetpack'im kırıldı arkadaşlar. Ee, kanca. Fox diyor. Lan arkadaşlar. Her şey dondu şu an. Ayrılalım. Samet mi? Şasa. Şaşı altmış altı kim? Şaşı altmış altı kim lan? Bakayım ne oynuyormuş. Şimdi biz ne oynuyorduk arkadaşlar? En son bunu oynuyorduk. Şimdi neye girelim? G G T diye bir oyun var ama çocuklara göre değil ama grafikleri mükemmel. Şimdi çocuklar izlemiyor ki benim. Elif sesli kız. Tamam. Evet arkadaşlar burada şöyle bir aşağı gidiyoruz. Kız dedik.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne oynayabiliriz? Ben hemen oyun bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oyun bulamadım. Dur hemen karakter seçmelim. Geç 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 geç. Benimki nerede? Bir Speakerman deneyelim. Sonra Titan Cameraman. Sonra Titan T V Man. Şöyle ayağa kalkalım. What the hell? Niye böyle yaptı? Baş parmak aşağı diyor çünkü. Tekme sağ kol kırık. Benim sağ kolum kırık mı diyor? Değildi. Ne benim mi? Ben değilim. Elif. Değil. Parazitlendim. Orada güzelmiş. Kontrol şey mi? Ha. Puh. Puh. Burada iyi ki Titan Speakerman parazitlendi. Şöyle varalım. Çünkü upgrade aldı. Aşağı gitme ya. Etrafa bak. Force diyor. Oğlum bak, puh diye bir koyarım. Oğlum. Evet arkadaşlar. Pat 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 pat. Tarayalım hepsini. Po po po. Pat. Sana bir tekme. Şöyle geliyoruz. Hemen. Zaten kameraman öpüşmeyecek. Heh, tamam. Ee, tekme. Sol kolu kırık değildi.
Çekiyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, böyle bir oyundu. Yanında çok dakikamız var. Sesini kıs. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ve gireceğimiz oyun. Gözünüzü kapatın, kapatın, kapatın. Kapattınız, tamam. Sonra giriyoruz. Açın dediğimde açacaksınız. Açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Zaten bunu hep her, her gün oynuyoruz. Niye kapatın dediysem. Ama sevdi, çok sevdiğimiz bir oyun olduğu için hemen seçiyoruz ama seçemiyorum. Seçtirtmiyor. Evet. Large T V, T V'ni alıyoruz. Bu arada videolarımı izleyin. Lütfen. Bakın o kadar emek veriyorum. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Huh. Ne kaçmam lazım. Fox four years. Böyle indirilir. Bak harcamayalım. Harcamayalım. üç dediğimde harcayacağız. Oha, iç içe geçince o kadar güçlü oluruz ki. Sen onu harca, ben bunu harcayacağım. Ben senin gibi bebe şeyini harcamayacağım. What the hell, ne alaka? yüz kırk K param, yüz kırk bir K param oldu. bir milyon yirmi beş bin yapacağız daha. Ne oluyor ya? Bunlar aşağı düşüyor. Four, so, four. Hızlamış bunlar. Bunlar gerçekten hızlamış. Şimdi ben en arkaya uçuyorum. Uçamıyorum, ışınlanıyorum. Hop, ışınlanamadım. Takayım. Şöyle bir attık lazeri. Canım artıyor azalması yerine. Canıma bakabilirsiniz. Kırmızıydı, sarı oldu. Ve şimdi canım azalıyor. Altında var. Bir tane tuvalet, hatta iki tane. Boşuna harcadım ben bunu. Titan T V'den ne yapıyorum?
Neyse yine parayı ben kazanayım. Yine kardayız arkadaşlar. Kazandığını mı düşünüyorsun? Evet. Kazandığımı düşünüyorum. Orada yemek yemiyorum, oruçluyum. Herkesin orucunu Allah kabul etsin inşallah. Şurada bir gelemedi. Bir gülüyorsun kardeş amca. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Gülüyorsun dedim, aşağı bir baktım. Hemen bitti bitti. Evet şöyle bir ve alıyoruz. Hızlı bir şekilde Allah ne verdiyse diye dalıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Tamam. Ne oğlum? Geri zekalı. Tacı Team'den bir öldüremedik. Oha tuttu. Bıçakladı, fırlattı yere. Tacı Team Tacı Team'e karışımı şey bilim adamı gibi tuvalet ama ışınlan. Işınlan kaç. Kaçmam lazım. Çünkü biliyordum ya az canım kaldığını. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın like atmayı unutmayın. Hadi birader. Hadi görüşürüz.